Haberleri veriyoruz. Ben Tuğba Bezirgan. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın başı
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim Allah'a şükür. Ee, yayladayız gördüğün gibi. Sen de ziyaretimize gelmişsin. Çok teşekkür ederiz. Burası bizim yaylamız Peçenek Bakırlı Yaylası. E, sormak istediğin başka bir şey varsa bildiğimiz kadar da cevaplarız. Size de teşekkür ederiz yani.
Çok sağ ol Bekir dayı. Buranın tarihi nedir?
Tarih çok eski. Tarihi bilen adam zannetmiyorum şimdi çıkmaz ya. Çok eski.
İsmi neden Bakırlı kalmış?
Bakırlı yani tahminim söylentiler bakır madeninin olduğunu söyleniyor burada herhalde. Bakır madeninin olduğu yer ya bir isim sanki oradan geliyor gibi çağrıştırıyor. Yani bunu bilecek tam yani kimse de kalmadı yani yaylamız yani. Eskiler kimse de kalmadı yani. Bakırlı ismi tahminim bundan dolayı geliyor yoksa.
Bakır madeni aldıkları bir yer olabilir burası.
İşte bilen yok onu yani. Bu çok eski bir tarih. Burası çok eski bir yerleşim yeri zaten. Şimdi eskiden bizim bizim buraya Çakırlık derler. Çakırlı mesela bu şu orman şurası hemen. Sanki yerleşim zaten belli. Yerleşim alanı sanki oraya gibi. Yayla oradan bu tarafa doğru kaymış sanki. Oradan bu tarafa doğru çıkmış. Eskiden mesela bizim buraya Uzubağ'ın doğru derler. E, değirmen olduğunu söylerler burada mesela. Böyle yani bu soğuk buz gibi de suyu da olurdu buranın. Şimdi eski şey kaçtı su. Yani buradan bu tarafa doğru gelmiş sanki yayla. E, Türkler Anadolu'ya gelmeden önce burada yerleşim alanı oldu belli yani. Bu her halinden belli yani. O da artık kim yaşadı?
Tabii.
Hititler mi, Hetiler mi? Kim yani onu tam bilen yok yani. Yani yeni sonradan bir yerleşim alanı değil burası. Çok eski tarihçisi.
Ebe nasıl nasıl gidiyor?
Çok şükür, çok şükür. Çok şükür yavrum.
Yaş kaç oldu?
Yaş, yaş bilmiyorum be yavrum ben.
Yüzünü yanmıyorsun.
Bilmem. <laughs>
Hatta açtık desene.
Her zaman
Yüz yaşında mıyım? Ne bileyim ben.
Allah sağlık sıhhat versin daha da.
Amin, amin. Sağ ol yavrum. Allah razı olsun yavrum. Allah sizden razı olsun yavrum. Allah sizlerden ömür versin yavrum. Canlarım.
anam bin dokuz yüz otuz yedi doğumlu.
Ha.
bin dokuz yüz otuz yedi mi?
Kimliğine göre otuz yedi ama daha da büyük yani.
Ha.
Belki de otuz üç, otuz dört, otuz iki, otuz üç o aralar.
Şurada eski görüntüler yavrum. Şuradaki yaptığı evimiz vardı. Altına mal koyardık, üstüne çıktığımızda oturduk. Nerede eski görüntüler, nerede yavrum? Şangır şangır dağlar vardı, sığırlar vardı. Şimdi yok yavrum, hep kayboldular, kayboldular, yok yavrum. Hep kayboldular. Gitti yavrum, o komşular gitti, tatlı komşular. Tatlı komşular gitti yavrum, gitti. Gitti yavrum. Kimse kalmaz ki hep gitti, hani yaylanın tadı yok, tuzu yok yavrum. Ya, ya. Nerede o eski komşular, nerede eski komşular? Yavrum geldi, benim oğlum geldi. Benim yavrum geldi. Gel.
Urul urul kaş altında bakınca can taledi diyor ilacım kızım.